Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlaşıldığı üzere ben yine bir aralıklı oruç videosuyla karşınızdayım. Daha önceleri bu konuyla ilgili birçok video çektim. Bir günde neler yediğimi anlatan videolar çektim. Sizler için motivasyon videoları çektim. Ve sizlerden çok güzel geri dönüşler aldım. Çok güzel yorumlar aldım. Ben böyle motivasyon videoları çekerek sizleri motive etmeye çalışırken sizlerin de bu güzel mesajları gerçekten beni çok motive ediyor. Ama bunların yanı sıra bu konu hakkında birçok soru da alıyorum ve ben gelen tüm sorulara, yorumlara hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Ama anlayacağınız üzere bazen böyle yetişemediğim ya da gözümden kaçan yorumlar elbette oluyor. O yüzden bu aralıklı oruçla ilgili şimdiye kadar çektiğim tüm videoların altına gelen yorumları okudum, soruları topladım böyle. Hepsini bir araya getirdim, derledim, topladım. Sizler için bu videoyu çekmeye karar verdim. O zaman lafı çok uzatmıyorum ve hemen videoma başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak aralıklı orucun tanımıyla başlamak istiyorum. Çünkü hala böyle hafif kafasında oturtamayan, ne olduğuna tam olarak karar veremeyen, acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum gibi kaygılara kapılan arkadaşlarım var. O yüzden ilk olarak aralıklı orucun tanımıyla başlıyorum. Aralıklı oruç bizim yediklerimizi düzene sokan veya ne yiyeceğimize karar veren bir diyet şekli kesinlikle değil arkadaşlar. Aralıklı oruç bizim neyi ne zaman yiyeceğimize, yani yeme saatlerimizi düzene sokan bir beslenme biçimi aslında. Ve aklıma gelmişken şunu da belirtmek istiyorum. Bunun hakkında da çok yorum aldım. Buradaki yani aralıklı oruç derken buradaki oruç kelimesi hiçbir şekilde dini bir anlam taşımamakta arkadaşlar. Buradaki oruç kelimesi belli saatlerdeki açlığımızı vurgulamak adına kullanılıyor. Yani şöyle 24 saat, yani bir gün 24 saat. Biz bunun 16 saatini aç geçirdiğimizde aralıklı orucu güzel bir şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi böyle 16 saat aç kalacağız deyince biraz fazla geliyor olabilir size ama kulağa yani. Aslında bunun zaten 7-8 saati uykuda geçiyor. Ama şu da önemli bir nokta. Mesela ilk defa aralıklı oruç yapmaya karar verdiyseniz bir anda 16 saatlik açlığa geçmeyin. Çünkü günde 7-8 saat aç kalıyorsanız, yani bu zaten <laughs> uykuda aç kalıyorsunuz demek. Gün içinde sürekli böyle bir atıştırma halindeyseniz, 3 öğün yiyip 3 öğünde arada böyle ağzınıza bir şeyler atıyorsanız bir anda aralıklı oruca geçmek sizin için çok zor olabilir. O yüzden aşama aşama yapmak daha faydalı olacaktır. Nasıl olacak bu? İlk olarak 10 saat açlık, daha sonrasında 12, 14, 16 şeklinde vücudu buna yavaş yavaş adapte ediyoruz. Eğer aralıklı oruca bu şekilde başlarsak emin olun çok daha rahat bir şekilde bu yolda ilerleyecek ve çok daha güzel sonuçlar alacaksınız. Yine en çok aldığım sorulardan biriyle devam ediyorum. Aralıklı oruca ne kadar süre devam edeceğiz? Yani bunu ne kadar yapmalıyız?
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bunu şok diyetlerle veya bir aylık 10 günlük diyet listeleriyle kesinlikle karıştırmayın, kıyaslamayın arkadaşlar. Çünkü aralıklı oruç tamamen bir yaşam biçimi. Yani bunu bizim yaşam biçimi haline getirmemiz gerekiyor. Diyet olarak kesinlikle görmüyoruz. Yalnız tabii ki şöyle bir şey var. Sen hayalini kurduğun, istediğin fiziğe ulaştın. İdeal kilona geldin. Tabii ki de aralıklı orucu bırakabilirsin. İlla devam edeceksin diye bir zorunluluk kesinlikle yok. Ama sana şöyle anlatmak istiyorum. Daha doğrusu bir tavsiye vermek istiyorum. Mesela istediğin kiloya ulaştın. Artık dedin ki tamam, ben istediğim kilodayım. İdeal fiziğe kavuştum ve eski yeme düzenine döndün. Sana şöyle söyleyeyim, 1 ay ya da 3 ay böyle net bir zaman dilimi sana vermiyorum. Ama eski yeme düzenine dönersen ki zaten sana kilo aldıran bu yeme düzeniydi. Tekrardan eski haline, o beğenmediğin vücuda, hoşnut olmadığın kiloya dönmen kaçınılmaz olacak. O yüzden sana küçük bir tavsiye veriyorum ki bu tavsiyeyi ben şu an kendim de uyguluyorum. Mesela ben aralıklı oruçla istediğim ideal kiloya ulaştım. Şu an istediğim kilodayım ama aralıklı oruca devam ediyorum. Nasıl devam ediyorum? Mesela sabah kahvaltımı yapıyorum. Eğer akşamına ya da öğlen bir kaçamak yapacaksam, istediğim şeyi yemek istiyorsam, mesela atıyorum bir doğum gününe davetliyim ve kocaman bir dilim pasta yemek istiyorum. Ya da akşam bir yemeğe davetliyiz, çok sevdiğim yemekler var vesaire. Bunu çok fazla türetebilirim. Sabah az yiyorum, akşam gidiyorum o istediğim şeyi yiyorum. Ama eskisi gibi sabah böyle hapur hapur yiyeyim, öğlen de yiyeyim, akşam da yiyeyim. Bunu yaparsam benim de eski halime zaten dönmem kaçınılmaz olacaktır. O yüzden istediğin ideal kiloya, fiziğe ulaştıktan sonra kilonu korumak istiyorsan aralıklı oruç bunun için muhteşem bir yöntem olacaktır arkadaşım. Evet, şimdi yine çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi de bu tokluk penceremizde kaç öğün yapacağız? Şimdi zaten 16 saatlik bir açlık penceremiz var. Bir de 8 saatlik tokluk penceremiz var. Bu tokluk penceresinde yiyeceğimiz öğünleri belirlemek tamamen size kalmış bir durum. Yani senin yaşam standartlarına kalmış bir durum. Şöyle örnek vereyim. Mesela 8 saatlik bu tokluk penceremizde 8 saat boyunca dilediğin gibi yemek yiyip 16 saat aç kalabilirsin. Veya 8 saatlik tokluk penceresinde bir öğün yiyebilirsin. Bir öğünde istediğin her şeyi yiyebilirsin. Ama tabii ki önerilen, sağlıklı olan biçimi 2 ila 4 öğün yapmak. Mesela ben şu an 2 öğün olarak besleniyorum. Şu da önemli arkadaşım. Bu aralıklı orucu çok daha rahat yapabilmen için, daha rahat ilerletebilmen için senin kendi yaşam standartlarına göre öğünlerini belirlemen çok daha yararlı olacaktır. Ben evden çalışıyorum, kendime göre belirliyorum. Mesela sen vardiyalı çalışıyorsundur. Kendi vardiyana göre, vardiya saatlerine göre bir beslenme saati oluşturursan Tabii ki de aralıklı oruçta ilerlemek çok daha kolay olacaktır. Evet arkadaşlar, karşılaştığım önemli sorulardan bir tanesi de tokluk penceremizde biz neler yiyeceğiz? Şöyle söyleyeyim size, dilediğiniz her şeyi, canınızın istediği her şeyi yiyebilirsiniz. Ciddi söylüyorum, canınız ne istiyorsa yiyebilirsiniz. Tabii ki de önemli olan bizim için sağlıklı beslenmek. Yani sağlıklı beslenmek tabii ki her zaman çok güzeldir. Ama ben her gün sağlıklı beslenmekten sıkılırım, arada bir kaçamak yapmak istiyorum diyorsan bunu yapabilirsin. Çünkü bizim bir kibrit kutusu kadar peynir, 3 tane zeytin, bir dilim ekmek gibi böyle sınırlandırmalara mahkum değiliz. Zaten aralıklı orucun en güzel yanı da bu arkadaşlar. Yalnız dikkat etmemiz nokta şu, dikkat etmemiz gereken nokta şu, bazal metabolizma hızımızı öğrenmek, günlük almamız gereken kalori miktarını bilmek, <coughs> pardon, ve bunun altına düşmemek. Yani zaten almamız gereken günlük kalori miktarını bilirsek ve bunun altına düşmezsek metabolizmamız çalışması gerektiği gibi çalışır ve biz çok güzel bir şekilde kilo veririz. Ama siz günlük almanız gereken kalori miktarının altında beslenirseniz otomatikman metabolizmanız duracak, kilo vermeniz yavaşlayacak ve kilo veremeyeceksiniz. Bu sefer tabii ki direnç kiloları oluşacak. Buna mal vermiyoruz arkadaşlar ve sakın daha az yersem daha çabuk kilo veririm gibi yanılgılara kapılmayın. Şimdi bana diyeceksiniz ki bu bazal metabolizma ne? Bazal metabolizma bizim 10-12 saatlik açlık sürecinde vücudumuzun hayati fonksiyonlarını devam ettirebilmek için ihtiyaç duyduğu enerjiyi gösteriyor arkadaşlarım. Biz bazal metabolizma hızımızı nasıl hesaplayacağız? Erkekler için ayrı, kadınlar için ayrı hesaplanıyor. Ben hemen videonun açıklama kısmına bunu nasıl hesaplayacağınızı ayrıntılı bir şekilde yazdım. Siz de oradan hemen ulaşarak bazal metabolizma hızınızı hesaplayabilir. Günlük almanız gereken kalori miktarını da oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi dikkat etmemiz gereken nokta, istediğimiz her şeyi dilediğimiz gibi yiyebiliriz. Sadece almamız gereken günlük kalori miktarının ne üstüne çıkacağız ne altına ineceğiz. Almamız gereken kalori miktarını aldığımızda metabolizmamız gayet güzel tıkırında çalışacak ve biz çok güzel bir şekilde kilo vereceğiz. Peki açlık penceremizde neler yiyeceğiz sorusuna gelirsem. Arkadaşlar üzgünüm ama açlık penceresinde maalesef hiçbir katı gıda tüketmeyeceğiz, hiçbir şey yemeyeceğiz. Adı üstünde zaten açlık penceresi. Açlık penceresine girdiğimiz saatten itibaren, yani akşam 8'de son öğününü yaptın. Ertesi gün sabaha kadar olan açlık penceresinde bol bol su içebilirsin. Çay içebilirsin, yeşil çay, beyaz çay, normal siyah çay, kahve tüketebilirsin, normal Türk kahvesi tüketebilirsin, filtre kahve tüketebilirsin. Tabi bunlar şekersiz olması kaydıyla bol bol sıvı tüketimi yapabilirsin arkadaşım. Ama kesinlikle katı gıda tüketimi yapmıyoruz. Evet, şimdi öğünlerimi hangi saatlerde yapmalıyım sorusuna gelirsek arkadaşım.
Bu yine senin belirleyeceğin bir durum. Senin kendi yaşam standartlarına göre belirleyeceğin bir durum. Mesela şöyle örnek vereyim. Ben direkt kendimden örnek vereceğim. Ben evden çalışan bir insanım. Mesela her gün sabah 7 ila 8 arasında uyanıyorum. Uyanır uyanmaz hemen bir bardak normal su veya ılık limonlu suyla güne başlıyorum. Ardından kendime bir kahve yapıyorum. Bu kahve, yani bu benim kendi vücudumu tabii anlatıyorum şu an. Böyle ilk uyandığınızda böyle bu olan mide kazıntısı var ya, böyle bir açlık hissi. Kahve benim o hissimi bastırıyor. Yani ben buna inanıyorum, buna adapte <laughs> oldum. Kahvemi içtikten sonra saat 11-12 gibi ilk öğünümü yapıyorum. Canım isterse kahvaltı yapıyorum. Kahvaltı istemezse işte yoğurda meyve karıştırıp yiyorum. Bir kase çorba içiyorum bir dilim ekmekle beraber. İlk öğünümü yapıyorum. Sonra bir ara öğün yapıyorum kendime. Bunu tam ara öğün olarak nitelendiremem ama yani çok bir şeyler yemek istemiyor canım benim. Türk kahvesi içiyorum, normal bir kahve içiyorum ya da ne bileyim bir bardak kefir içiyorum. Bu tarz şeyler tüketiyorum. Sonrasında akşam oluyor. Akşam da 6 ile akşam 8 arasında son öğünümü yaparak o günü bitiriyorum. Bunu ben kendime göre ayarlıyorum bu 8 saatlik açlık dilimini. Tabii sen kendi dediğim gibi yaşam standartlarına göre belirlersen senin için bu süreç çok daha kolay olacaktır. Başka bir soruya geçiyorum. Hamileyim, emziriyorum, aralıklı oruç yapabilir miyim diye de birçok soru aldım arkadaşlar. Araştırmalar üzerine 9 ay boyunca, yani hamilelik sürecinde aralıklı oruç kesinlikle tavsiye edilmiyor arkadaşlar. Emzirme dönemine başladıktan sonra da 4. aydan itibaren doktor kontrolünde günlük almanız gereken kalori miktarının 300 ila 500 kalori üstünde alarak dediğim gibi doktor kontrolünde aralıklı oruç yapabilirsiniz. Ve bu benim galiba en çok aldığım soru olabilir arkadaşlar. Ne kadar sürede sonuç alırız? Şöyle söyleyeyim, ne kadar sürede sonuç alacağımız bizim metabolizma hızımıza ve tamamen bünyemize bağlı bir durum. Yani mesela senin vermen gereken kilo 20 kiloysa alacağın sonuç başka, 5 kilo 10 kiloysa alacağın sonuç bambaşkadır arkadaşım. Ama aralıklı oruçta böyle yapılan araştırmalara, işte insanların aldığı sonuçlara göre yaklaşık haftada 1 ila 3 kilo arasında verildiği görülüyor. Yani benim mesela haftada 1 kilo verdiğim zamanlar da oldu, 3 kilo verdiğim zamanlar da oldu. Tabii ki bu 3 kilo verdiğimde daha yolun başındaydım. İlk başladığım sırada verdim. Sonrasında bu 1 kiloya düştü. Haftada 500 gram da verdiğim oldu. O yüzden çok aceleci olmuyoruz bu dönemde ve haftada bir defa tartılıyoruz. Doğru sonucu nasıl alırız?
Haftada kendinize bir gün belirleyin. Mesela benim tartılma günlerim salı günü. Nedense salı olarak belirledim. Yani hiçbir özel bir anlamı yok. <laughs> Salı günü tartılıyorum ben. Sabah uyandınız. Üzerinden böyle bir yaklaşık 20 dakika, yarım saat gibi bir süre geçti. Lavabo ihtiyacımızı da karşıladık. Üzerimizde hiçbir şey olmadan tartılırsak doğru sonucu alırız arkadaşlar. Diyelim ki bir hafta geçti ve senin tartıya çıktın, kilonda hiçbir değişiklik olmadı. Sakın canını sıkma bu duruma. Çünkü bazen biz yağdan kaybederken kas kazanabiliyoruz. Çünkü kas da yağdan ağır olduğu için kilonda hiçbir değişiklik olmaz ama sen görüntü itibariyle değişmeye başlamışsındır. Bunu da anlaman için kendine üzerine olmayan bir kıyafeti baz al ve her hafta bu kıyafeti aynı gün dene. Emin ol, değişimi sen de çok net bir şekilde göreceksin. Ve bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videomda sizlerden gelen soruları en açıklayıcı şekilde cevaplamaya çalıştım. İnşallah biraz daha olsa faydasını görürsünüz. Yine aklınıza takılan, sormak istediğiniz şeyler olursa aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan yine sizlerle iletişim halinde olacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İhtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.